Leonardo da Vinci ve Michelangelo'yu herkes bilir. Ama Rönesans'ın bir diğer dahisi Raphael'in bilinmeyen yönlerini hiç duydunuz mu? Michelangelo içine kapanık, Leonardo takıntılıydı. Ama Raphael, o herkes tarafından sevilen bir sanatçıydı. Saraylarda aristokratlarla dostluk kurdu. Hatta Papa'nın en güvendiği isimlerden biri oldu. Diğer Rönesans ustaları bir tabloyu yıllarca bitiremezken, Raphael inanılmaz bir hızla çalışıyordu. O yüzden Roma'daki Vatikan odalarındaki freskleri tek başına değil, bir ekip ile birlikte yaptı. Ama Raphael sadece yaşadığı döneme değil, tüm sanat tarihine damga vurdu. Onun zarif kompozisyonları ve mükemmel renkleri yüzyıllar boyunca sanatçılara ilham vermeye devam etti. Raphael sadece bir ressam değildi. O, sanatın altın çağını yaşatan bir dahiydi. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsan abone ol.